Atakları devam edecek. Kimi? Henrichs yerden derin oynadı Sané'ye. Sané'den pas geldi, vuruş top ağlarımızda. Golün adı Kai Havertz. Beşinci dakikada öne geçiyor Almanya. Bugün onu sol bek başlattı ama adeta bir Zinchenko gibi kullanıyor. beş dakikalık bölümde onu gördük. Oyun kurulumunda öne çıkıyor. Sol içte izliyoruz. Ve sonrasında da ceza sahamızda gol vuruşunu yapan isim de oydu. Ars ceza sahasında Ferdi! Ferdi! Dakika otuz sekiz, bir bir. Ferdi Kadıoğlu sol bekten geldi, gol attı. Ferdi Kadıoğlu. Harika bir pas Abdülkerim'den. Abdülkerim Bardakçı olağanüstü bir pas gönderdi. Ferdi koşuyu gösterdi. Mükemmel bitirdi. Bu işleri çok iyi yapan iki oyuncu. Ferdi Fenerbahçe'de de bu koşuları yapıyor. Abdülkerim Galatasaray'da Barış Alper'i bu şekilde çok kaçırmıştı. Kontrol İsmail. Pası Kaan'a. Kaan Ayhan. Kaan yaptı ortayı. Uzak noktada Kenan var. Kenan Yıldız. Kenan gol! Kenan, Kenan, Kenan! kırk beş artı iki. Öne geçiyoruz. Öne geçiyoruz. Kenan Yıldız. Onların dört yıldızı varsa bizim Kenan Yıldız'ımız var. bir sıfırlık mağlubiyetten iki birlik üstünlüğü ele aldık. Kaan Ayhan, Yusuf yükseldi, sekti top. Uzak nokta, Kenan bitirdi. İkinci milli maçı gol sevinci yaşıyor hem de Berlin'de.
Hem de Berlin'de gol sevinci yaşıyor Almanya'ya karşı. İkinci milli maçında Kenan. Florian Wirtz. Wirtz şık sıyrıldı Kaan'dan. Dikkat edelim. Wirtz topu taşıdı. Döndü soluna Füllkrug. Füllkrug. kırk dokuz iki iki. Faul beklemişti Salih. Hemen hakemin yanına gitti Salih Özcan. İzliyoruz. Salih Özcan burada ayağına bir darbe aldı, yerde kaldı. Gol kontrol ediliyor. Ve Füllkrug onun gol vuruşu.
Da ist das drei zu zwei, neunundvierzigste Spielminute.
İtirazımız var. Gol kontrol ediliyor.
Nummer neun, gemacht hat Niklas. Niklas!
Abdülkadir topu kazandı. Abdülkadir Ömür şimdi gördü hemen yanındaki İrfan Can'ı. İrfan Can verdi pasını Salih'e. Salih Özcan gidiyor. Salih! Olmadı. Olmadı. Direk ve top dışarıda. Salih sol ayağıyla harika bir şut çıkardı direk. Direği salladı sağ. İşaret verildi. Yusuf geliyor. Yusuf ve gol! Yusuf Sarı ile öne geçiyoruz. Yusuf'un penaltı golü. üç iki. Büyük bir sevinç. İnanılmaz. Yumak oldu oyuncularımız, yumak.
In der einundsiebzigsten Minute das drei zu zwei für die Türkei.
Berlin'de Olimpiyat Stadyumunda bir kez daha öndeyiz.
Yusuf Sarı.
Yusuf Sarı burada serbest vuruşu da o kullanmıştı. Abdülkerim çevirdi. Havertz'in eline çarptı. Penaltıda Yusuf topun başındaydı. Golünü de attı. Almanya'da değişiklik. Bir savunma oyuncusu daha ne yapsın? Gnabry savunma arkasına. Şimdi Brandt çaprazda. Brandt Altay. Altay çıkardı. Atakları sürüyor. Bu ikili çıkarmıştı sevgili seyirciler.
Spielminute. Deutschland wechselt erneut. Wir sagen Dankeschön an unsere Nummer elf.
Bu ikili milli takım formasıyla yine birlikte.
Dankeschön an Julian Brandt.
Kerem harika hareketler. Kerem gidiyor.
Und für ihn
Kerem'den Barış Alper'e. Barış Alper Trap.
Mal Nationalmannschaft.
Barış Alper'in şutu Trap.
Herzlich willkommen mit der Nummer zwanzig,
Dördüncü gole yaklaştık, olmadı. Barış Alper ayak içi uzak köşeye. Hayır dedi Trapp.